Merhaba arkadaşlar. Bu görsel uygulamamızda Windows yedi üzerindeki sorun giderme araçlarını tanımaya çalışacağız. Öncelikle en önemli sorun giderme aracı olarak kullanabileceğimiz, e, sorunlar hakkında bilgi alabileceğimiz bir aracı tanıyalım. Bu işlem için Kontrol Panel, Action Center'a gidiyorum. Action Center Windows yedide kritik mesajlar ve ilgili olarak e, performansları izleyebileceğimiz e, ve buradan birçok işlemi yapabileceğimiz önemli bir yer, bir merkez. Action Center'a, Action Center'a aynı zamanda e, görev çubuğu üzerindeki e, bayrak şeklindeki e, linkten de ulaşabiliriz. Action Center'a tıklayarak çalıştırıyorum. Action Center'da e, güvenlik bölümünde güvenlikle ilgili bazı düzenlemelerimizin on-off olarak e, görebiliriz. Yine Maintenance bölümünde e, aldığımız backup'lara ilişkin e, sistemimizin sağlamlığı ve benzeri yine e, diğer konuda bilgileri alabiliriz. Ve bu arada arşivlenmiş mesajlar linkine tıklayarak e, Action Center'ın bizim için kritik olarak gördüğü mesajları e, değerlendirebiliriz. Buradan performansa ve diğer birçok araca da yönlenebiliriz. Sorun giderme bakımından kullanabileceğimiz, bize yardımcı olacak diğer bir araç da Event Viewer'dır. Event Viewer'a çeşitli şekillerde ulaşabiliriz. Administrative Tools'tan Event Viewer'ı tıklayalım. Event Viewer aracı Custom Views, Windows Logs gibi bölümlerden oluşur. Event Viewer'da önemli olan e, işletim sistemindeki olayların, kullanıcıların logon etmeleri, yapılan işlemler, yüklenen programlar, sistemdeki servislerin başlaması durması, sistemdeki bütün kritik hatalar, aygıtlara ilişkin olabilir, e, programların çalışması, e, bütün bunlara ilişkin bilgiler e, Event Viewer'da tutulur. Windows Logs bölümüne tıklayarak Event Viewer'da tutulan log türlerini görüyorum. Application Log bölümünde uygulamalara ilişkin bilgiler, Security bölümünde e, auditing dediğimiz düzenlemeler, bizim yapacağımız düzenlemelere göre bir takım kayıtların tutulması sağlanır. Sistem bölümünde de genel olarak işletim sisteminin karşılaştığı bütün hatalar bizlere sunulur. Ee, event loglarındaki bilgiler, Information, Error ve warning olarak karşımıza çıkar. Information bilgileri genellikle bilgi amaçlıdır. Yani bir servis başladı, bir program kuruldu ve benzeri. Error e, olarak bilgiler ise hataları ve e, belki de yaşanan sorununa yönelik önemli ipuçlarını bize verir. Hataları gösterir. E, warning kısmında da yine e, olası sorunları ya da olabilecek sorunları e, vermeyi amaçlayan bir uyarı şeklinde e, hatalardır. Event loglardaki olayların görünümüne ilişkin özel görünümler almak istersek, örneğin yalnızca bir servisin durmasına başlamasına ilişkin, yalnızca kullanıcı logonlarına ilişkin, yalnızca bir aygıta yönelik hataları veya onunla ilgili olayları görmek istiyorsak, Custom View bölümünde e, özel view oluşturmamız gerekir. Örneğin bir Custom View oluşturalım. Burada Event log olarak e, sistem bölümünden kaynak olarak ve e, warning ve error olanları ya sadece error olanları isteyelim. Source olarak da source olarak da S Q L Server Denali servisimizin, S Q L Server on bir Denali servisimizin e, sistem logundaki errorlerini tutmaya ve orada da e, değişik yine kategoriler şeklinde veya hangi kullanıcının neden olduklarına kadar bunları belirterek böyle bir özel görünüm oluşturabiliriz. Faruk Faruk S Q L on bir hataları ee, gibi. Böylelikle sadece S Q L Server kaynaklı olan e, ve bütün e, log kayıtlarını görmüş oldum.